Merhaba arkadaşlar, bugün Kuzenler bir iki üç dört'ün bir videosuyla karşınızdayım. Bugün bölüm birini çektiğim Five Nights at Freddy's ikinin ikinci bölümünü çekiyorum. Hadi başlayalım. Zaten birinci gündeydim, değişen bir şey olmadı.
Uh, hello? Hello, hello? Uh, hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza. Uh, I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here and to help you get started down this new and exciting career path. Uh, now, I want you to forget anything you may have heard about the old location, you know. Uh, some people still have a somewhat negative impression of the company. Uh, that old restaurant was kind of left to rot for quite a while, but I, I want to reassure you, Fazbear Entertainment is committed to family fun and, above all, safety. They've spent a small fortune on these new animatronics. Uh, facial recognition, advanced mobility.
Birkaç arkadaşımdan aldığım takviyeyi uyguluyorum.
They even let them walk around during the day.
Çok da fazla bakmıyorum kameralara.
Isn't that neat? <clears throat> But most importantly, they're all tied into some kind of criminal database so they can detect a predator a mile away. Heck, we should be paying them to guard you. Uh, now, that being said, no new system is without its kink.
Abi bunu bize getirmeyin ya.
Uh, you're only the second guard to work at that location.
Şu, şu üçlü yerine eski üçlüyü görelim ya.
Uh, the first guy finished his week but complained about conditions.
Ne güzel.
Uh, we switched him over to the day shift. So, hey, lucky you, right? Uh, mainly he expressed concern that certain characters seemed to move around at night and even attempted to get into his office. Now, from what we know, that should be impossible. Uh, that restaurant should be the safest place on earth. So while our engineers don't really have an explanation for this, the working theory is that the robots were never given a proper night mode. So when it gets quiet, they think they're in the wrong room. So then they go try to find where the people are, and in this case, that's your office.
Devamının gelmesini istiyorsanız abone olun, like atın arkadaşlar.
So our temporary solution is this. There's a music box over by the prize counter, and it's rigged to be wound up remotely. So just every once in a while, switch over to the prize counter video feed and wind it up for a few seconds. It doesn't seem to affect all of the animatronics, but it does affect one of them. Uh, and as for the rest of them, we have an even easier solution. You see, there may be a minor glitch in the system, something about the robots seeing you as an endoskeleton without its costume on and wanting Stuff you into the suit.
Dur ya, kaç animatronik var? bir, iki, üç,
So hey, we've given you an empty Freddy Fazbear head.
Balon boy, fuck balon. Dört.
Problem solved. You can put it on any time and leave it on for as long as you want.
Bizim gibi reklam dört, beş, altı.
Eventually, anything that wandered in will wander back out.
Altı tane.
Uh, something else worth mentioning is kind of the quirky modern design of the building.
Tamam.
You may have noticed there are no doors for you to close.
Şurada kalsın. Lan başlamış.
Uh, but hey, you have lights, and even though your flashlight can run out of power, the building cannot. So don't worry about the place going dark. Well, I think that's it. Uh, you should be golden. Uh, check the lights, put on the Freddy head if you need to. Uh, keep the music box wound up. Piece of cake. Have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
Bu niye adamım gitmişsin, tamam. Nereye gitmiş belli. Yok. Buradan kalktıysan sen. Aa, Chica da var. Kaç oldu? Altı mıydı? Yedi oldu. Ben neden böyle her yere bakıyorum ya? Hem diyorum her yere bakmayacağım. Ara sıra açacağım kamerayı. Bir de her dakika açıyorum. O da farklı bir konu da. Az. Unuttum lan. Yok ya, o daha var ya zamanı. Tamam. Merhaba, ben bir pony'yim, biliyor muydun? Vay orada.
İkiye mi gidiyor? Bire mi gidiyor? Birden de böyle geliyor. He. Tamam, burada anladım. Anladım ki ne? Şey her zaman buradan geliyor. Chica buradan, Bonnie buradan, Foxy ile e, Freddy, geri kalan her animatronik buradan geliyor. Tamam. Demesi de değişik değil mi? Aman. Abi kim geldi birader, hemen çakıyor ya. Aman. Ha şimdi geldi bak. Hah. Kanka çıkacağım mı? What? Dur. What the f- Ama nereye kayboldu? Ay Bonnie seni çok seviyorum. Bonnie demişim, Freddy'nin oyuncağı. Neyse bir şey olmaz. Abi kim geldi artık bana biri söyle. Ha bu gelmiş. Daha gözükmüyordu. İşte böyle geçerler adamım. Neyse zaten bu gece birdi, değil mi? Ha şimdi olay geliyoruz. Ben kaydetmeyi unutmuşum. Kendi kendine kaydetmiyormuş. Öyle bir olaymış. Mışlamış. Aç abi.
Uh, hello? Hello? Uh, see, I told you your first night wouldn't be a problem. You're a natural. Uh, by now I'm sure you've noticed the older models sitting in the back room. Uh, those are from the previous location, and we just use them for parts now. The idea at first was to repair them. Uh, they even started retrofitting them with some of the newer technology, but they were just so ugly, you know, and the smell. Uh, uh, so the company decided to just go in a whole new direction and make them super kid-friendly.
Buradan teşekkür edeceğim binlerce kişi var, acaba hangisini açsam?
Uh, those older ones shouldn't be able to walk around, but if they do, the whole Freddy head trick should work on them too, so whatever. Uh, <laughs> I loved those old characters. Uh, did you ever see Foxy the Pirate? Oh wait, Foxy. Oh yeah, Foxy.
Aa, ne yapıyorsun lan sen?
Uh, hey, listen. Uh, that one was always a bit twitchy. Uh, I'm not sure if the Freddy head trick will work on Foxy.
Şimdi Balon Boy çocuğu seviyor ama çocuk çığlık mı atıyor?
Uh, if for some reason he activates during the night and you see him standing at the far end of the hall, uh, just flash your light at him from time to time.
Değişik. Anlayamadım onu.
Those older models would always get disoriented with bright lights.
Var. Tamam.
It would cause a system restart or something. Uh, come to think of it, you might want to try that on any room where something undesirable might be.
Şimdiki olay Mangle. Bundan önceki videomda Mangle geldiğinde birden Foxy de geldi.
It might hold him in place for a few seconds.
Yani Mangle'a şey çekeyim derken,
Uh, that glitch might have carried over to the newer models, too.
kostüm çekeyim derken bir baktım ana Foxy gelmiş.
Uh, one more thing. Don't forget the music box. I'll be honest, I never liked that puppet thing.
Şimdi Foxy'ye ışık tutmuyoruz.
It's always thinking, and it can go anywhere.
Foxy'yi ne yapıyorduk? Ha, Foxy'ye ışık tutuyoruz.
Uh, I don't think the Freddy mask will fool it, so just don't forget the music box.
Foxy, sadece Foxy. Çünkü Foxy bizim kim olduğumuzu biliyor. Bu o kadar akıllı yani.
Um, anyway, I'm sure it won't be a problem.
Foxy bunların hepsinin en uyanığı.
Uh, have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
Tabii Puppet'tan değil. Puppet, Puppet daha da uyanık. Puppet biri daha abi. Aman. Neyse ben konuştukça batıyorum. Puppet'la ben... Neyse. Olur öyle şeyler. At karışıklığı birader. He tamam tamam. Kafa karıştı. Bu oyunun iki tane şeyi var. Hoş geldin Mangle. Mangle da şeyden geliyor. Tamam hatırladım. Tamam. Şunu çekek de sonra sövüyoruz. Mangle daha gelmedi abi. Çek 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 çek. En sevmediğim olay var ya. Sen buradan mı geleceksin buradan mı? Mangle'a bir bakayım da. Has. İkisi beraber ha. Combo. Hoş geldin de. Tamam. Aa Balon Boy geliyor. Şerefli. Çok şereflidir. Abarttı gibi. Değil mi? Evet. Aa ba Mangle. Hoş geldin Bonnie. Bak ben Freddy. Geliyor mu ya hayvan herif? Mangle bu. Bu ben yapacağım. Yanlış yapmış olmayayım da şimdi.
Heh, ben de diyordum kim kaldı ya. Hoş geldin kardeşim. Bak sana böyle böyle ışık ışık yapıyorum bak, ışık ışık. Selektör çekiyorum sana bak. Hop hop hop. Kanka gözü yüzünden benim flash'ım bitti biliyor musun? Heh. Hangi hayvan herif geliyor? Söyleyeyim bakayım. Puppet daha uyanmaz ya. Bu arada Mangle gelecekti. Ne oldu ya? Mangle yolda kaldı mı? Ne oldu böyle? Yine geliyor. Tamam. He, bu gelmiş. Hadi çık. Hadi. What the? Lan bu gitmemiş miydi? Aa. Dur lan be, benim beyin yandı şimdi. Ben en son göndermedim mi bunu? Has. Sakın basmayın. Tamam. Her şeyi resetliyormuş, o olmaz. Abi şimdi burada bir yanlış var şimdi, ben söveyim mi sövmeyeyim mi bilmiyorum. Foxy götürdüm ben Foxy'yi. Şey geldi, şerefsiz geldi. Şerefsiz geldiğinden dolayı ben ayıyı ayımı çektim hemen kostümümü. Abi baktık kim gelmiş? Foxy. Çok şereflidir kendisi. Saat kaç? Saat daha iki, on iki, saat on iki. Gece iki, saat on iki. Şu şunlara bakacağım ya ben. Chica Bonnie. Golden Freddy ne yazıyor ben anlayamıyorum. Puppet hediye veriyor çocuklara. Chica çocuklara yemek mi veriyor, hediye mi veriyor? Tamam. Burada Freddy şarkı söylüyor. Freddy abi e, e, baka baka e. Mangle mı lan bu böyle kafa pembe? Foxy de değildir. Ya hiç şey yok mu ya? Şöyle bir mini mini game. Mini game ister Yunus.
Nerede o şerefsiz ha? Güldü güldü yine. Ha onun yeri nereydi? Ben ona bakmazsam içim rahat olmaz çünkü. Mangle sen nereye geldin ya? beş dakikada bir yer iyileştiriyor şerefsiz. Mangle'ın şöyle bir olay, olayı var bu arada. Siz buraya değil de şuraya gelir var ya. Mangle abi. E, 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 abi. <laughs> Abi ben biraz taktikten çıkmış olabilirim. Birkaç şerefsiz arkadaş yüzünden. Şu an flash'ımı var ya boş boşuna harcıyorum. Tamam. Hoş geldin kanka. Hoş geldin. Eee tamam. Ya da balon buldum. Ya ben rahat oynayacağım. Fox hoş geldin birader. Dur biraz da gözüne tuz karabiber dökün. Ha doğru, bunun gözleri gerçek değil değil mi? Yoksa gerçek miydi? Dı İşte. Dur bir gitsin şurada. Geç kalmamışımdır. Çek çekebildiğin kadar lük lük lük. Burada bu var. Aa balon boy gelmiş. Kanka gitti. Aa. Kanka git git, istemiyorsun istemiyorsun. Neyse bana bir şey, bir bu var. Ha. Senin var ya, senin gibi çocuğun var ya. Yapanı. Kanka gider misin? Ha bak şerefsiz. <laughs> Sıçtığımın balon boyu. Tamam, sinire gerek yok. Son bir kere daha oynayalım. Daha dakikamız var. Şerefsiz ya. Ben bu kadar şerefsiz hayatımda görmedim var ya. Abi sen neden konuşmuyorsun ya? Doğru ya. O FNAF ikide beşinci gece dönmüştü. Aga be. Ama şimdi benim beynin yandığı başka konular var. Zaten kimse yok değil mi? Şunu da çek şöyle luk luk luk. Çek. Chica Freddy Freddy'yi benzettiğiniz duruma bak lan, ayıp. Heh. Şimdi bildiğimiz göre üzere göre değil üzere. Şimdi bunlar FNAF birde vardı değil mi? Tabii Freddy, Freddy çok değişik ya. Wither değildi ya. Bir Bonnie çok benziyor eski haline. O kadar yani. Öyle ağzı var ya. Tövbe tövbe. Neyse, demek istediğim şu. Bildiğiniz üzere e, FNAF birde bunlar şeydi değil mi? Sonraki beşinci gecede şey ölmüştü. Neydi onun adı? Adamın adı neydi lan? Ya ben ona telefon adam diyeceğim. Telefon adam beşinci gecede ölüyor. Ya da dördüncü gece. Çok da iyi bildiğim bir şey yok. Bu beş ya da dörtte ölüyor. Nasıl oluyor da bu e, FNAF ikide de oluyor. Ama bir yandan aklıma şu da geliyor. Acaba adam önceden ses kaydı yapmış olabilir mi?
Hello.
Neredesin lan sen? Nerede lan o? Game Arena'da diyor. Game Arena. Game Arena. Game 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 game. Game.
Oğlum Mangle zaten oradan saldırmıyor ki hayvan herifler. Ben de bugün nedense herkese hayvan diyorum. Bu yok. Bu da geliyor yolda. Aha, ikisi beraber. Daha bu çıkmamış ya. Bu da çıkmamış o zaman. Sar gitsin abi. Has Foxy de var. Foxy de var. Ya birader bir git. Bas işine. Ya. Sıçtımın balon boyu ya. Abi balon boyu nasıl götürülüyor? Kalıyor mu full? Bu ya. Ha buna da izin vermiyor. Neyse bari gözüken yerlerde de. Aa, Mangle'ı unuttuk ya. bin dokuz yüz şey bin dokuz yüz seksen üç sınırına yakalandık. yetmiş miydi lan yoksa? Neyse boşver. Bakmayalı bayağı oldu. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay.